Ee, biz de yeniden yargılanma istiyoruz. E, dosyalar açılsın istiyoruz. İade-i itibar istiyoruz. E, geçtiğimiz yirmi dört yıl onların olsun. E, biz acısıyla tatlısıyla bekledik. Sabır acıdır, meyvesi tatlıdır. Biz hep bugünü bekledik. E, Semiha arkadaşımızın dediği gibi e, orada e, eşim bize her zaman e, şunu söylüyor. Burası Yusuf Aleyhisselam medresesi diyor. Biz aslında seçilmiş kullarız diyor. Sakın imtihanı kaybetmeyin diyor. Yani bizim onu e, teselli vermemiz gerekirken e, o bir saatlik sürede e, o bize teselli veriyor. E, dediğim gibi Rabbime binlerce şükür hiçbir zaman başımız eğilmedi bizim. Her zaman dik çocuklarımın ve benim e, gurur duyuyorum eşimle ve diğer arkadaşlarımızla. E, benim de tek ricam e, büyüklerimizden, özellikle Cumhurbaşkanımızdan Allah rızası için bu mağduriyetlerimizi gidersinler. E, çok zor günler geçirdik. Yani onu günler, programlar, aylar yetmez. Bunu anlatmaya kalksak. Ben eşime de diyorum bu çektiklerimizi aslında e, bakın şu an ekranda görünen kucağındaki çocuk olan o arada beş yaşındaydı. Şimdi oğlum yirmi dokuz yaşında, büyük oğlum otuz yaşında. Bir oğlum doğmamıştı bile. O da e, Semiha ile aynı kaderi paylaşmıştık. E, bunun hesabını kim verecek bilmiyorum. Ama dediğim gibi biz sadece yeniden yargılanma istiyoruz. Biz hiçbir zaman genel af, af istemedik. Çünkü af suçluya verilir. Dosyaların hakkıyla incelenip onların evlerine dönmesini istiyoruz.